Gruplar adına söz adına ilk söz Sayın Halil Etyemez'in. Buyurun Sayın Etyemez.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe kanunu teklifinin onuncu maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında irfan geleneğimizi aşkla yoğuran, ilim, hikmet ve marifeti sevgi, aşk ve merhamette buluşturan Hazreti Mevlana'yı yedi yüz kırk sekizinci Vuslat yıl dönümü dolayısıyla rahmetle yad ediyorum. Değerli milletvekilleri, bütçe kanunu teklifimiz hükümetimizin yirminci, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ise dördüncü bütçesidir. Global virüslerin ve finansal krizlerin tüm dünyayı sarstığı, ekonomileri zor durumda bıraktığı bir zamanda hazırladığımız bütçemiz yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve büyüme odaklıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde iki bin yirmi iki bütçemiz ile eğitim, sağlık, adalet ve güvenlik başta olmak üzere enerjiden tarıma, ulaştırmadan sanayiye her alanda elde ettiğimiz kazanımları daha da yükselteceğiz. Değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetleri olarak milletin iradesini daima her şeyin üzerinde tuttuk. Sessiz devrimler gerçekleştirerek darbeci ve vesayetçi zihniyete geçit vermedik. seksen dört milyon vatandaşımızın geleceğini düşünerek hareket ettik. on dokuz yılda yirmi yedi bin beş yüz kilometre bölünmüş yolu hizmete açtık. Havalimanı sayısını yirmi altıdan elli altıya yükselttik. on yedi şehir hastanesini inşa ederek milletimizin hizmetine sunduk. Tüm vatandaşlarımızı sosyal güvenlik kapsamına alarak sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirdik. Üniversite sayımızı iki yüz yediye, yükseköğretim yurt kapasitemizi yedi yüz yirmi dokuz bine, spor tesisi sayımızı dört bine yükselterek gençlerimizin hizmetine sunduk. beş buçuk milyar fidanı toprakla buluşturarak geleceğe ve dünyaya nefes olduk. on dokuz yılda çiftçilerimize üç yüz doksan altı milyar lira destek verdik. altı yüz on üç baraj, bin dört yüz yetmiş beş sulama tesisi başta olmak üzere toplam sekiz bin sekiz yüz tesisi hizmete aldık. Sulamada tasarrufu ön planda tutan tesisleri hayata geçiriyoruz. Ülke ekonomisini üç kat büyüttük. İhracatı altı kat artırdık.
Savunma projelerinin bütçesini beş buçuk milyar dolardan yetmiş beş milyar doların üzerine çıkardık. Anka, Bayraktar, Akıncı, Gökbey, Atak, Hürkuş, Milgem, Altay Tankı gibi yerli ve milli projeleri hayata geçirdik. Elektrik üretiminde yenilenebilir enerjinin payını yüzde altmışlara yükselttik. Yeşil kalkınma devriminin tüm çalışmalarımızın merkezine koyduk. İklim krizinin çözümünde öncü ve etkin bir rol üstleniyoruz. Köydes ile köylerimizi yeterli ve sağlıklı içme suyuna kavuşturduk. Köy yollarının standardını yükselttik. Köydes kapsamında iki bin beş iki bin yirmi bir yıllarında yaklaşık on yedi milyar tutarındaki çalışmaları hayata geçirdik. SUKAP projesiyle belediyelerimizin su, kanalizasyon ve altyapı projelerini destekledik. beş yüz kırk bir mil-, kırk milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfettik ve iki bin yirmi üç yılında milletimizin kullanımına sunacağız. Mavi vatanımızı yerli ve milli sistemlerle savunuyoruz. Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Ege'de haklarımızı sonuna kadar koruduk, korumaya da devam edeceğiz. Değerli milletvekilleri, genç kardeşlerimizle hayallerimizi gerçeğe dönüştürmeye, filiz vermeye başladı. Vatanını dert edinen evlatlarımızın projeleriyle teknofestler düzenliyor, milli teknoloji hamlesine destek veriyoruz. Değerli milletvekilleri, biz bu cennet vatanımızı hakka, hakikate, hakkaniyete dayalı bir kalkınma anlayışıyla yönetiyoruz. Biz Cumhur İttifakı'nın güçlü iradesiyle eser ve hizmet siyaseti yaparken, ülkemizi kalkındırırken, geleceği inşa ederken öğretmenlere, hakimlere, bürokratlara ve devlet memurlarına karşı kullanılan üslupsuz dili asla kabul etmiyoruz. Türkiye'deki dönüşüme ayak uydurmak yerine eskiye dönmeyi tercih edenlerin çeşitli meslek gruplarını itham edici ifadeleri doğru bulmuyoruz. Yapılanı yok saymak, projeleri engellemek, hakikati gizlemek, var olanı yok etmek üzerine kurulu anlayışa milletimiz asla geçit vermeyecektir. Yalanlarla gerçekleri perdeleyenlere biz projelerimiz ile cevap vermeye devam edeceğiz.
Tamamlayın sözlerinizi.
Cehaletle mücadele etmek için fedakarca görev yapan Aybüke öğretmenimizi, Necmettin öğretmenimizi ve birçok öğretmenimiz ile masum vatandaşlarımızı şehit ederek eğitim, ilim ve insanlık düşmanı olduğunu gösteren hain terör örgütüyle mücadelemiz sürerken terör örgütüyle kol kola yürüyenleri, terör sevicilerini aziz milletimize havale ediyoruz. Değerli milletvekilleri, biz büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolunda gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bütçemizin milletimize hayırlar getirmesini diliyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.